kapı açılacak gibi değil ha. Çok fena fırtına var. Kapı açmıyoruz, pencere açmıyoruz. Fırtına çok fena. Direkt şeye vuruyor ya, cama vuruyor dur. Hmm. Şuradan bakalım. Ya olsun soğumuz da İnşallah bu yeri tepmez. Püf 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 Ta kadar geliyor. Oo. bu çok fena fırtına. Çok fena çok fena. Baksana ta buraya kadar cama kadar vuruyor. Gördün mü? Bir yanda koktu ya. Bir yanda çıktı fırtına. Hatta balkon nasıl giriyor? Ya şeyi çok rüzgar rüzgarlı vuruyor ya ondan. Rüzgar Baksana nasıl uçuyor rüzgar her savuruyor. yer. Rüzgar savuruyor. Neyse umarım bugün akşam birlikte. Bunun sesini kısar mısın? Ee, her yer doldu. Lan sizin ayakkabıları da bıraktık burada kaldı bak unuttuk. <laughs> oh, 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 oh. çok kötü çok kötü. <laughs> çok kötü çok kötü. <laughs> çok nasıl fena. Ya? ya bir şey olmaz yağmur suyu Nerelere girdi? Oo buralara su girmiş ya. Baksana. Buraya bir şey getirelim hemen. Abi baksana gitti. Her yerine gitmiş. Aa, su geliyor oradan su geliyor. Dur. Bunu buraya hemen şey yapmamız lazım. Çekil. Herkes koltuğa. Hadi oturun. Hı. Bakın şurayı. Şey lazım. Ne oldu? Ne oldu? O, niye korktu öyle? O niye korktu öyle? Sen niye korktun? Kara. Ne oldu? Hı? Korkma oğlum. Nasıl bir anda patladı hava? Hı? Ha? Allah çok fena. Ya biz demin dışarıda oturuyorduk bir şey yoktu ha. Değil mi? Pencerelere bakmak lazım çocukların odasına. Bu taraftan vuruyor bak. Bu tarafa vuruyor çocukların odasına vurmaz arka tarafta. O zaman Brandı da uçtu oradan kalktı. Mutfağa bakmak lazım mutfağa bir bakalım. Elektrikler kesilebilir. Elektrikler kesilebilir. Evet burayı da silelim. Burası da su olmuş. Baksana ev ev değil ki abi. Her yere bak direkt cama vuruyor aynı. Bir tane bir tane yok yok gelmiş oraya su oraya bir tane şey, eski bir şey var mı kirli ha? Dur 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 dur. Evin bir yeri sağlam değil ki kardeşim her yerden nem oluyor su alıyor. Ha. Ee, neresi? Sağlamadan bu eve 8 bin lira para istiyor. Hı, aynen öyle. Şuraya bak. Oh. Şuradan su alır mı ya pencere? Şuraya Her bak. Şey gitmiş oralar artık. Her şey bitmiş yani. Komple. İyi ee, bak dur. Biraz bu taraf rüzgar yönü değiştirdi. Değişti hayatım. değişti. Rüzgarın yönü değişti de. Şu burandayı. Burandayı çekmemiz lazım. Burandayı ya çek. Ama çekersek odunların hepsi ıslanır. Hayır hayır yani düzeltmemiz lazım. Taş taşını ağırlaştırmamız lazım. Ee. Şurada şeyler var ya şimdi oraya çıkamayız ki. Baksana zaten nasıl küf olmuş orası bak. Nereden su alıyor? Her yerden su alıyor zaten Gitsin yani. kime Bir de dediğin gibi. Utanmadan bir de 8 bin lira. 8 bin lira 10 bin lira kira istiyorlar bir de buraları. Evet değil. Maalesef öyle. Şuradan bakalım bir de. Şuradan durum nasıl? İşte bu buraya da bakmaya geldim. Buraya da bakıyorum da burada vurmamış. Burada sıkıntı yok. Buraya vurmamış, vurmamış. Daha kar duruyor bak köşelerde. Yok burada da bir şey yok. Buraya çok gelmemiş. Ya biz dışarıda oturuyorduk. Bir anda bastırdı. Öyle böyle değil yani. Nasıl oldu? Biz de anlamadık. Neyse yapacak bir şey yok. Toparladık. Yani balkondaki odunlar sırası oldu. Balkondaki odunlara yapacak bir şey yok artık evet. Orada hı hı. E, şey de var. Terlik de terlik var ama terliklerin hepsi ıslanmış sırı Bir de bizim ayakkabılarımız. Sırı sıklam terliklerin hepsi ıslandığı için oraya çıkamayacağız. Bizim bu ayakkabılarımız. Neyiniz? Ayakkabılar. Ayakkabılarınız, ayakkabılarınız onlar pencere kenarındaydı. Odunlar sırı sıklam oldu. Daha odunumuz var. Odunumuz hı hı. burada bir parça var da. Bunu, şunu kısalım biraz daha Heh. ben bir bakayım dışarıya şeye de bakayım karavana da bakayım yok karavana bakacağım bir gideyim karavana bakayım geleyim etrafa bakayım sen gelme dur zaten sıkıntı sen evde kal elektrik falan kesilir çocuklar korkar ya Fena, çok fena, çok fena. Allah, çok fena abi, hemen şuradan. Bak şimdi, şuradan bu tahtalar. Heh artık çevilimi bile üstünde dursun. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Üstünde dursun, en azından uçmasın. o kadar abi. O çok fena ya. Fena rüzgara kapıldık. Hadi bakalım. Oo. Vallahi fena. Hiç dışarıda duracak gibi değil ama bir yoldaş hemen yok. İyi. İyi sıkıntı yok sıkıntı yok. Her şey tamam hadi. Haydi haydi sırrı sıklama kaçalım içeri. Of. of fena. Geçelim bakalım. içeri. Şu ışığı da kapatalım. Var mı başka bir yerde bir şey? Buradan mı Nerede? Oo, çok dur şey şimdi şey mi? oldu durmaya başladı durmaya başladı <laughs> yok burada çok yok buradan almış. nereden buradan mı? Evet. Aa. Ama çok çok yoktur durmaya başladı ya şimdi şurası kötü olmuş burası ya orayı biz kaçırdık bak koltuk da orada Aynen. İnşallah, şu şeye basar mısın Hasan'ın? Oraya da koyduk Baksana orası da. Abi pencere diye bir şey yok zaten burada ya. Hatun. Burada pencere diye bir şey yok. Burada pencere diye bir şey yok çünkü. Burada pencere küflenmiş. Küflenmiş küflenmiştir. Benim benim küflenmiştir. E, bakmıyorlar abi bakım yok bir şey yok. Ondan sonra bir dünya kira istiyorlar buraya. Evet. Neyse. Olacak iş mi? Değil mi? Olacak iş evet. mi yani? Yani bakım görmemiş. Bakım görmemiş. Be be. Nasıl şey yapacağım ya? Ben olsam bile sizin gibi yapmazdım. Ha, doğru söylüyorsun. Yani sen, sen bile mantıklı konuşuyorsun. Biz o mantıklı düşünemedik işte. Allah. E bak. Ben soba yanıyor da. E zihnine sağlık işte. Soba yanıyor, soba yanıyor, soba da sıkıntı. Yok. Onu hiç düşünmedim ki. Başka da bir tarafta bir şey yok. Sen de gel. Ben açma. baktım yok. <laughs> evet. Müstakil ev güzel köy evi, bağ evi böyle oluyor abi. <laughs> Tabii bu bakımsız ya, bakımsız. Bakımsız olduğu halde zaten bu paralar isteniyor bir de. Garip işte. Baba, Efendim. Orası da mı alıyorsun? Ha, orası bir şey değil, orası bir şey değil. Gel boş ver ya. Gel. Ne bir şey var mı? Yok. Yapacak bir şey yok. Yani. Bakalım. Bir tane bakalım. Bina. Hazır, yani bi benke biz artık apartmanda yaşıyoruz ya yani. olmuyor işte su su oluyor sonra sonra kayal karaçiftlerim bu az bizim evimiz değil olur biz kiralıyoruz kayal karaçift kira veriyoruz. verir kira vereceğiz tabii ne yapacaksın mecbur evet mecbur Çekil, çekil. Çekilin şuradan bir, geçin oturun. Hadi oturun. Ayak altınız olanlardan başka hiçbir şey yaptığınız yok. Anne sinirlendi, sinirlendim, sinirlendim yanındasın. Oturun, oşuk ki, o bunları koyun. Gece öşürüz yoksa. Sen bunları hep sorun çıkar. Baksana nasıl oluyor? Hı. Hmm. Işte Çok kötü taşmış. Şey yok onun Baksana, değil mi? Lastik, deliği de yok. yok tahliye de deliği. Yok. Tahliye deliği de yok. Tahliye deliği de yok. Ha, ondan Her orada birikiyor. işte Aynen öyle. Hiçbir şey düzgün yapmamışlar ki. Rezilimiz çekiyor işte bunu. Heh. Hadi, odun ha, koy odunlar. odunları da kurusun bari. Hmm. Kapa kapa. Smok geldi içeriye ya. bu ne hep artık yani hava da şey ya. Mevsim değişiyor. Hani yoksa soğuk olmasın, sobayı yakmak zorunda kalmasa problem değil yani. Hı, hmm, Değil mi? Evet. Ya, dursun şöyle. Terliksiz dolaşmayın çocuklar. Bence merkezi ısıtma daha iyi. Merkezde merkezi ısıtma olabilir evet işte? Yağmur yağdığında ilk de bir çıkmana gerek bir, bir şey Ne oldu patikler? Sen gördün mü? Ee, <laughs> sen... Ben bak bak aceleyle girdim ya. Hmm. Aceleyle girdik içeri. Şimdi odun atalım buraya ki. Aceleyle bazı şeyleri insan uçuyor ya. Geçen nerede? diye aklımı kaçırdım. Allah Allah. Orada mıymış? Evet. Hadi evet, Allah. Teşekkür ederim. Evet. Azıcık panik olduk hepimiz. Panik olmadığı Panik alışıyor. olduk Biraz şey olduk ondan. Bak, panik olmadım. Siz panik olmadınız da siz ayak altında çok dolaşınca annen sinirleniyor sonra. Hmm. Bir anda insanın morali bozuluyor abi. Şimdi mobilya mobilya her şey ıslanıyor yani bir tarafta. Yatak odası zaten gitti. He. Çürüdü. Çöp. Almaya kalksan 50 bin lira. Olsun yapacak bir şey yok. Bizimki de aynı. Artık böyle oldu bu sene. Yapacak bir şey yok efendim Bu sene böyle oldu. Sıkma canım. Evet, yapacak evet, bir şey yok. Değil mi? Sıkma. Canımızı sıkmaya gerek yok değil mi? Hala ümit var. Hallederiz. Hala ümit var mı? Hala ümit var. Senin, senin dünyaya, hayata bakış açını yerim. Aslanım benim. Umutla bakacağız. Arkadaşlar bakış açım biraz ne oldu? <laughs> Kıvırcık. İyi hadi. Bunu da atlattık. Hatırlıyor. Hı. Ha. Bizim bu evleri su basma konusunda biz hiç şanslı değiliz. Evet ya. Bir ama... Altış, ilk evlendiğimizde ışıklardaki evde dördüncü katta oturuyorduk. Bizim evi su bastı. Aynen doğru söylüyorsun boruları yanlış yapmışlardı. Aynen aynen. Sonra Aksu'daki evde yine böyle balkon terasın balkon kapılarının tahliye Baba. şeyleri yoktu. Bak bak ne yaptılar. Ne yaptınız? Elim kaydı. Nasıl elim kaydı? Kapatır mısın? Kapatayım tamam. Hadi bak sen al paspası. Heh. Suyu döktüğün yeri sil. Oturarak da su dolduruyorsun he. Hadi sil bakalım. Güzelsin, su kalmasın. Tamam. Kız da anne sana işte. Yani şimdi oturarak oradan su doldurur mu kızım? Onu silme, onu oraya sürme. Onu <laughs> oraya sürme. Öldür anne görürse bizi. Ben orayı silerim. Ben silerim orayı. Ben sileceğim. Tamam sana bez vereceğim. Sen sen yeri güzel paspasla. Ver bakayım. Ver. Çeki bakayım orada. Ya ben mi yapıyorum? Tamam yapıyorum. kalmış yapıyorum. mı su ona bakacağım. Kalmış mı su ona bakacağım. Heh. Tamam al. Tamam su kalmamış. Hadi Sine gene. Nerede Bir şey diyeceğim. Gene ucuz yırttın ha. Hı. Gene ucuz yırttın. Aslında bir şansın daha var. Vallahi bir şansın daha yok. Ben sana fazla, bence fazla konuşmayayım. Bence sen ucuz yırttın şu anda. Bence de. Değil mi Kara? Kara bile ucuz yırttığına inanıyorum bence. Kara, Kara günde çok az konuşuyor. Neyse evi su basma bu <laughs> acıyamızdan sonra. <laughs> Bu kaçıncı? Şimdi ne yapayım yemek? Spagetti <laughs> makarnamız var. çocuklar spagetti yemek, dünkü, dünkü yemeğimiz de var. var. Pilavı da hani? artık köpeklere şey yaparım. Aynen öyle yapacak bir şey yok. Yağ. Arkadaş anlamıyorum. Bak ışıklardaki evde de dördüncü kattaydık biz. Yağmur Hı. yağmıştı yine böyle. Ki Antalya'nın yağmuru meşhurdur. Alt katı su basmadı. Dördüncü katta biz oturuyorduk. En üst katta bizim evi su bastı. Bizim Bana suyla alakalı bir sıkıntımız bir yok. Bir var. Bir sıkıntımız var bizim suyla alakalı. <laughs> Sen, muhabir. Ben şey gibi oldum bak bak. Dur. Muhabir. Ay, Cevat simri, kelle. Benim bozuldu valla. Efendim As suyla ilgili bir sıkıntınız mı var? <laughs> Efendim her gittiğiniz evde su basıyor. Evet. Hay bir de... <laughs> Siz su mu çekiyorsunuz? Efendim asat müdürlüğünde mi çalışıyorsunuz? Hay <laughs> bu... <laughs> ağlıyor, ağlıyor şu anda, ağlıyor. <laughs> ne oldu? <laughs> Ağırmış, galiba durum ciddileşiyor. Ben kamerayı kapatayım, bakayım karma Öyle mi? Gerçekten mi? Bakayım. Ağrımış. <laughs> <Ağırmış. gülüyor> da evi de su basmıştı. Teraslar. Abi bizim e, ışıklardaki evi de, evimizi de su basmıştı. işte dördüncü kattaki. Işıklardaki evindeki gariplik, biz dördüncü kattaydık. En üst. En üst kattan bizi su bastı. Evet. Yani alt, alt katlara bir şey olmadı, şey bizi. Olmadı. oldu. Olan bize oldu. He. O zaman paşa vardı hatta. Deli dana gibi evin içinde koşturup duruyordu. Sabah da hatta o bizi uyandırdı. He. Oturma başka odası. Nerede, başka nerede su Ama bayağı başı. bildiğin oturma odası böyle su olmuş. Ya ayağımızı attık zaten yere çarp çarp su bileye kadar giriyordu. He. Başka nerede bizim ev su basmıştı Aksu'daki ya? evde su basmıştı. O da terasta. <laughs> orada da yine teras kapılarının şeyinde pimapendi tahliye deliği yoktu. Tahliye deliği vardı. Tıkanmış. Ha orada. Tıkanmış, tıkanmış mıydı? Tıkanmıştı. Ha. Bir de çok küçüktü. Pislik Bir de şey araya... e, kenarları açılmıştı. Biz sonra hatta dışarıdan seninle şey çektik ya silikon çektik, çektik Çok sıkıntı yaşadık da Ve burada şimdi bak yatak odası hiç oldu zaten. Hmm. Böyle devam ederse buradaki biz burada, hiçbir şeyi götüremeyeceğiz. Biz buradan taşınırken herhalde çok eşya şey götüremeyeceğiz. götüremeyeceğiz. Çünkü kışın e, kışında şeyden gitti. Kışında zaten nemden, nemden gitti. Nemden yedi. İşte yatak Aynen. odası ondan düşürüyor ya. Aynen öyle. Ha şimdi almaya kalksam 60 70 bin lira vardır yatak odası. Mecbur hmm. alacağız. Kışın Nemden çürüdü gitti İnşallah orası. Şu Abi şimdi burada buradaki sıkıntı burada yalıtım yok ya. Burada yalıtım olmadığı için kar, e, kar olduğu gibi duvara yaslanıyor mesela, e, duvarı açamıyorsun çünkü kar çok. O e, kar duvara yaslanmasa bile içeri nem giriyor. Yalıtım olmadığı için ondan bütün eşyalarımız artık e, mahvolmuş durumda. Mahvoldu mahvoldu. şimdi. Ben kiracı olarak benim sorumluluklarım ve yükümlülüklerim varsa, yasal anlamda, Hı. senin de ev sahibi olarak var ki biz de ev sahibiydik zamanında. biz de, Aynı. Bizim Doğru de kiracılarımız ki. vardı. Bir şey olduğunda kiracı bizi arıyordu, biz hallediyorduk. Şimdi ev sahibi olarak da senin yükümlülüklerin var, sorumlulukların var. Sen bana bu evi kiralıyorsan... Ya kira abi diyorsan... şimdi öyle söyleyin de ne kontrat var ne bir şey var hiçbir şey yapmıyorlar. Hiçbir şey Hayır, de yapmıyorlar. Burada da yapmıyorlar. Bu, bu Türkiye genelinde bak. Abi, Hem kiracıdan bir şey bekleniyor. Arkadaş senin de ev sahibi olarak yükümlülüklerin var. Şimdi ben senden bu evi beleşe tutmuyorum. Kira veriyorum. Karşılığında da düzgün, bakımlı bir evde oturma hakkına sahibim. Öyle. Haklısın. Sen yine çok şey oldun. Sinirlenme, sinirlenme. <laughs> Niye? Sen sinirlenme. Hayır, koltuklarım mahvolacak. Onları da daha yeni bir buçuk yıl oldu Allah Allah. Neyse halledeceğiz artık yapacak bir şey yok. Acık daha sabret şu yağmurlar bir geçsin. Ondan sonra gideceğiz Ay. zaten gideceğiz. Az kaldı şu yağmurlar bir bitsin. Ne, ne Gel bir tane sarlayayım ben sana. Sarılayım. Gel. O kuzum. Sıkma canını. Geçecek hepsi tamam. Yok, yok sıkma yüz yüz canını yüz sıkma. Yüz <gülüyor> <gülüyor> Ay ya insanlardaki terbiyesizliğe bak. Arkadaş biz de ev sahipliği yaptık. Bizim de kiracılarımız oldu yıllar boyunca. Yani ben hiç hatırlamıyorum. Dönüp de ne halim varsa gör. Ben sana evi kiraladım. Bana ne? He. Arkadaş bu ev senin. Kiracı bugün var yarın yok. Sen kendi malına nasıl baktın? Nasıl bakımını yaptırmazsın? Abi elektrik şey su saati bozuldu. Su saatini değiştirdik. Kendi cebimizden verdik. He. Adama dedik ki ya kardeşim bu su saati bozulmuş. Bu evin mülkü. Yani bunu sen gene Demirbaşı bak. Ya. ya. Ben karışmam kardeşim. Siz kiraladınız oturuyorsanız oturun oturmuyorsanız hani ben oturun gittim, diye. ben ne yapacağım? Meclis Öyle söyle. Sen su saatini E şimdi ben ne yapacağım? Ben mecbur değiştirmem lazım. Oturuyorum daha burada. Hani ben, desem ki yok değiştirmiyorum. Ee, biz mağdur olacağız. Hayır şöyle bir mantık var. Ben çıktım gittim. Garip ya garip. insanlar da bir garip artık yani. O da bir garip. O insanlık değil artık yani. Yeter olsun bunlar o Ukrayna furyasında Antalya'daki ev sahiplerinin yaptıklarını gördük. Ne oldu? Ha, aynı. Hepsinden, hepsinden çatır çatır Kesin, çıktı. Kesinlikle oldu. Hiç vallahi de bu sözüme alınmasın, darılmasın. Biz de ev sahibiydik. Bizim de yıllarca, uzun yıllar boyunca kiracılarımız oldu. Ama ben kalkıp da hiçbir zaman insanlara bu şekilde davranmadım. Abi fırsatçılık yaptılar, fırsatçılık. Ne oldu Bak şimdi ama evler, hepsinin hepsi, elinde patladı. Hepsini gitti, evler elinde patladı. Kiralarını ha. alamadılar, edemediler, rezil oldular. Evlerini Ukraynalılar, mahvettiler. Evlerini kırdılar, döktüler, ha. mahvettiler. Ne oldu? <laughs> ne, oldu, ne oldu? Kendi vatandaşına gelince ya. içerideki kiracıyı çıkartıp daha fazlasına vermek için neler yaptılar insanlara? Ne ondan sonra? Aynen öyle. E kirasını alabildi, bir de üstüne üstlük ev tadilatı çıktı başlarına. İşte, i̇şte e, Allah'ın sopası derler ya. Allah'ın sopası aynen öyle. Hiç uzak Sen değil ne diyorsun? yani. Bundan bir yıl evvel haberlerde görüyorduk. Evleri açtırıp zorla mobilyaları sokağa döküp insanları mağdur ettiler. Hmm. 70-80 bin liradan ev kiraları istiyorlardı. Aynen öyle. Alabildi Helo. mi? He aldılar aldılar. İlk mi? bir ay verdiler bir sene ne vermediler ne var? Var. sonra kira bile. Ne oldu Kara? Deliksiz pimapen yapmışlar. Ee, bak deliksiz pimo pen. Bunu da yapan pimo penci. Bunu da yapan pimo penci aynı. Yani, baksana. Deliksiz pimo pen. Nasıl damlıyor? Parlaya deliği yok pimo penin. Sizin yapacağınız işe. Şuna bak. Sizin Nasıl birikmiş. <laughs> Nasıl birikmiş ya. Delik Şu açtık. Ya buradan, götüren... buradan bir de bir, bir de ben delik açtım buradan gene gitmiyor. Neyse artık. Şuralardan alıyor ya. Şuralardan Yok baksana al. Burası göl evet. şimdi şu anda. Durdu mu Yağmur? Hadi. Hadi bakalım çocuklar. yemeği hazırlayın. Götür, yoğurdu götürün. Yavaş. Yoğurda bir tane de kaşık koyun. Televizyonu kapattınız mı? Evet. Hı. Hadi bakalım. İçecek. Burada kaşık. Kapalı mı televizyon? Evet kapalı. Ah kızma. Kızma bana. Şu an benim kaldıralım. Allah yediğimde eder. Ne oldu? Yediğimde ince böyle oluyor ha, işte. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. İçimde düşüyor. Bir şey olmaz. İyi dinmiş. abi ta buraya kadar vurdu yağmur. Odunlar odunlar her şey gitti. Neyse sağlık olsun. Ne yapalım? Ne yapacak bir şey yok. Yarın bayram. Hı hı. Ne bayramı Ramazan? He, bugün Arif, Arife günü bugün. Yarın Aa, bayram. Son orucumuzu açtık. Yani ben açtım orucumu. Benim için sondu bugün. Artık yarından sonra gündüzleri beraber boğayla yiyip içebilirsiniz. Bakalım yetiştirebilirsek. Bugün yayınlayacağız videoyu. <laughs> Bilmiyorum yani. Yarın bayram. Yarın ne yapacağız biliyor musun? Yarın güzel güzel giyineceğiz. En tabii güzel giysilerimizi giyineceğiz. Ve, Şarkıdaki gibi. Tabii ki. Güzel güzel giyineceğiz El ve, güzel ve e, anamıza, e, sabah, sabah uyanacağız. Erken. Güzel güzel giyineceğiz. Sonra e, bayram kutlaması yapacağız. Ramazan bayramı, ha, Buradayız belki hava güzel olsa bir yere gideriz ama hava pek güzel olacak gibi değil. Hep yağmurlu. Hmm. Onun için evde otururuz güzel. Biz, e, her bayram yaptığımız gibi güzel annenin babanın eli öpülür. Belki harçlık Varsa belki harçlık verir. Gerek yok. <laughs> güzel bayramın ruhunu yaşayacağız. Kalkacağız güzel büyüklerimizin ellerini öpeceğiz. Alırsan kaçıda kalkacağız? Güzel. güzel bak şey güzel şekerler yeriz. <laughs> Bayram 7, şekerleri. 2 3 yuva falan görmüş. Şeker değil mi? Bayram şekeri. Evet. İşte insanlar alıyor. Şey oynayan. yiyeceğim biz de yarın şeker istiyoruz <laughs> burada. Burada, burada şeker falan... isteyeceğiniz kimse yok kızım. Biz size şeker aldık zaten. Şeker vereceğiz. Bir de falan görmüştüm. Kimse yok. Komen komşular var. Neydi o bugün o oynadınız? Onlar da gidersiniz olması. Bakarız tamam mı? Eskiler nerede? Eskiden ne güzel gezer dolaşırdık şekere mekere. Şimdi yok artık insanlar çok insanlar kötü İns artık. İnsanlar kötü artık. Evet. Eski. Artık anne o ne eski, eski adetler kalmadı artık. Dünyada çok kötü vardır, az iyi vardır. Evet öyle. Ve biz de bunlardan Vallahi. sadece yüzde yüz. Onun için dikkatli olacağız. Aynen öyle. Efendim görüşmek üzere. Bizden bu kadar. <laughs> Diyip videoyu bitirelim bence. Yarın Uzatmayalım. Güle, güle. Belki paylaşabilirsek bu akşam paylaşırız. Güle güle. Güle güle. Güle güle hay. Hayırlı arifeler dilerim. Arife değil. Arife miydi bugün? Evet arifeydi. Ha tamam. Doğru söylüyorsun. Kendin söyledin. Ben de vallahi gene.